Hey, I'm back. <laughs> Şimdi özet geçeyim. Bugün ne yapacağımı, size ne göstereceğimi, nasıl şeyler yapacağımı. Şu an daha yeni uyandım. Duş aldım. Kahvemi içtim, oturdum derken size ufak bir özet geçeyim. Ondan sonra hazırlanmaya başlayacağım. Bugün İKEA'ya gideceğim. IKEA'da almam gereken şeyler var. Masa, sandalye, lamba, duvar panosu vesaire tarzında bir şeylerim var. Çünkü gerçekten odamda masam yok ve sürekli mutfakta falan çalışmak zorunda kalıyorum ve hoşuma gitmiyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok rahatsız edici oluyor. O yüzden şimdi <laughs> eniştem beni IKEA'ya götürecek. Size böyle güzel bir vlog çekmek istedim. Hem IKEA'nın İtalya'daki fiyatlarını görmüş olursunuz. Hem de alışverişime eşlik etmiş olursunuz. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım çok keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Vlogda görüşmek üzere. <laughs> Şimdi hazırlandım. Aşağı iniyorum. Merve'ler beni almaya gelecek. Oradan şimdi IKEA'ya gidiyoruz. IKEA'da görüşürüz. <laughs> Şimdi hot dog yemeden alışverişe başlamak istemedik. IKEA'ya gelince çok mutlu oluyorum, biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten çok hoşuma gidiyor. İsveç köfte yemeyeceğiz ama bu sefer. Hot dog yiyeceğiz. Maskemi evde unutmuşum ya. Şimdi arabadan aldım.
Anche questo c'è.
Şimdi yemeğimizi yedik. Çok aşırı derecede doydum. Bu IKEA'ya her geldiğimde böyle kendi evimi düzme isteği çık aklımda. Ne? <laughs> Bunu yapmayan yoktur herhalde IKEA'ya gelince şöyle bir yayılmayan yoktur. <laughs> Of, maskeyle çok zor IKEA gezmek. Şerefsiz Merve.
İtalyan keyfi yapınca ben.
È un video, amore.
Aha.
Ciao. Sana da geliyor mu böyle ev düzme isteği geliyor bende ve çıkmıyor şu an. <laughs> Şurası çok iyi değil mi ya? Buranın ışığı çok güzel ha. Ne yapıyorsun?
Sunset değil.
Bunu böyle şeyde mi sen donun da mı böyle giyiyorsun?
De.
Ne istiyor? Kokteyl mi?
Olur.
Tamam. Şeyimiz kalmamış, limonumuz. <laughs> <laughs> Prego.
Şey alınca daha rahat olacak.
Değil mi, beğendin? Getireyim mi onu? Çalıp getireyim mi bir tane? Dur çalıp getireceğim, bir dakika dur. Merve adam çaldı. Benden önce adam çaldı. Onların numaralarını aldıktan sonra şimdi aşağı gideceğiz. O dosyaları şeyleri alacağız. Yani o masamı alacağım aşağıdan, numarasını aldım. İşte çekmece alacağım. Bir de sandalye bakacağım.
Butterò via queste che costano €1, sono 1, 2.
Merve.
Beyin beni böyle tercih etti.
<laughs> Salak. Sende de var zaten bir maymunluk.
Maymunluk var bende.
<laughs>
Olmasın mı bir bok kabımız? Benim niye muffin kabım yok?
Tamam.
Ha, alalım mı?
Tamam. İğrençsiniz. Hani anladım, iğrençsiniz. <laughs> Bir daha çiftlerle ben alışverişe gidersem ya her durdukları yerde vıcık vıcıklar, böyle bir şey olamaz, anladınız mı? Her durdukları yerde, ama aklınıza gelebilecek her durdukları yerde. Mesela tuvalet bölümünde duruyorlar, banyo malzemeleri gereken yerde. Sarmaş dolar. Yani kusacağım şu an. Bak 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 yine. <laughs> Allah'ım yarabbim, bir daha gelirsem <laughs> son olsun. Şunu çok istedim ya, şunu. Baksana, Leonardo da Vinci'nin.
Belli.
Çok iyi değil mi? Mükemmel erkek diye. Bak yan yanayız.
<laughs>
Böyle çok aşırı canlı, böyle hiç şey olmamış gibi. Sence aldıklarım okey mi?
Bence okey. Hepsi çok iyi oldu.
Ne kaldı sence şu an geriye?
Masayla sandalyeyi alacağız.
Sandalyeyi bence bulamayacağız. Söyleyeyim çünkü internetten baktığım zaman yoktu sandalye.
Pisa'da görünmüyor mu?
Görünmüyordu. Neyse internetten bakacağım onu. Böyle bitti şu an benim işim. Hadi gidelim.
Tamamdır, hadi onları alalım çıkalım.
Andiamo.
Her şeyi aldım. Şu an sandalyem yoktu. O sandalyemin iyi olmasını istiyorum. Çünkü gerçekten uzun süre oturacağım bir şey, böyle çok rahatsız edici bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden onu şimdi almayacağım. Sonra alacağım. Evdeki sandalyeleri şimdi idare ederim diye düşünüyorum. Ya da baktım kafama yatıyor. Evdeki sandalyelerden kullanırım. Bilmiyorum, bakalım. İKEA alışverişim bitti. Teşekkür ederim buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için. Şimdi IKEA'dan yeni geldim arkadaşlar. Ufak bir bilgi vereyim hemen. Bütün her şeyimi aldım. Sadece sandalyeyi alamadım. Çünkü sandalye yoktu. Sonra da internet üzerinden bakacağım. Birkaç daha almadığım şey var. Belki sonradan tekrar giderim ama evdeki sandalyelerden kullanacağım. Masamı aldım. Ondan sonra lambamı aldım. Ondan sonra panomu aldım. Askılığımı aldım. Bir de çekmecemi aldım. Yani kitaplarımı, dosyalarımı koymak için yapacağım çekmeceyi. Şimdi onları yapacağım. En sevdiğim şey IKEA'dan geldikten sonra o süreçte o kurma aşaması gerçekten çok hoşuma gidiyor. Öyle. <laughs> Hello. <laughs> Arkadaşlar şu an oturdum. Gerçekten şu an oturdum. Yani saat şu an burada 10. Ve sabahtan beri gerçekten bunun için uğraşıyorum. Çok yorgunum ama mutluyum çünkü odamı çok beğendim. Umarım çok güzel bir yıl geçer bu odada. <laughs> Umut ediyorum ki. Şu an odam çok dağınık. Daha bitmedi ama bütün her şeyimi yerli yerine koydum. Masamı yaptım, lambamı yaptım, tablomu taktım, çekmecemi yaptım. Ama yarın böyle güzel bir toplayacağım, temizleyeceğim odamı. Ondan sonra size güzel bir video göstereceğim. Ama siz tabii ki bunu bir saniye, hemen saniyesi sonrası görmüş olacaksınız. Ama benim için yarın halletmiş olacağım, çekmiş olacağım bunu. Umarım çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım ama çok yoruldum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs>